Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla sizlerin karşısındayız. Sizler için oyuncularımıza özel en güzel kareleri toplayarak paylaşıyorum. Umarım sizler de Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in bu karelerini izleyip beğenirsiniz. Onu da belirtelim ki bazı fotoğraflar Photoshop'la yapılmıştır. Bunu da dikkate alınız lütfen. Şimdilik herkese hoş izlemeler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.